Evet, merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu sorumuzda ABC üçgen, AB eşit DC, 2A, 4A, 90 eksi 2A'lık açılar verilmiş, bizden istenen A açısı. AC üzerinde AN eşit ND olacak şekilde bir N noktası belirleyelim. AND ikizkenar üçgendir. Şu açı 2A iken şu açı 2A'dır. 2 iç bir dıştan dolayı şu açı 4A'dır. NDC ikizkenar üçgendir. Bakın DC arası yıldızken ND arası yıldızdır. AN arası yıldız olur. N noktasından AD üzerine dikilelim. İndiğimiz dikme ayağı H olsun. İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortaydır. Şu parçalar CC olsun. 92A iken şu açılar 90 eksi 2A, 90 eksi 2A olur. A noktasından BD üzerine dikilelim. İndiğimiz dikme ayağı L olsun. 90, 90 eksi 2A iken şu açı 2A'dır. BAL dik üçgeni ile HND dik üçgenleri açı açıdan dolayı benzer üçgenlerdir. Hatta bu iki dik üçgenin hipotenüs uzunlukları eş. Dolayısıyla bu iki dik üçgen eş üçgenlerdir. Şu dik üçgende 90 eksi 2A'nın karşısında C varken diğer dik üçgende 90 eksi 2A'nın karşısında C olur. ALD dik üçgeninde bakın AD 2C, ALC bir dik üçgende hipotenüs dik kenar iki katı olması sebebiyle bu dik üçgen 30 60 90 dik üçgenidir. Dolayısıyla şu açı 30 derecedir. 2A ile 4A'nın toplamı 6A, o da 30'a eşittir. 2 iç bir dıştan dolayı 6A 30. Dolayısıyla A açısı 5 derece olur.